Günaydın arkadaşlar. Bu villamız bir milyon altı yüz bin T L. Aydın, Didim, Hisar Mahallesi ile Mavişehir'in kesiştiği bir yerde dört artı bir ayrı mutfaklı. Mutfak çok hoş olduğu için mutfaktan başlamak istedim. Burası buzdolabı. Böyle aynalı bir şeyler yapmışlar. Değerli arkadaşlar, böyle güzel bir aksesuarlar yapmışlar. Bunlar da ağaç, bu e, mermer yerine ağaç koymuşlar. Bu çiniler gayet güzel. Efendime söyleyeyim, arkadan bahçeye çıkıyor. Buraya da ayrı bir yemek masası gibi bir şey koymuşlar. Yerlerde granit, özene bezene çalışmışlar. Fiyatı bir milyon altı yüz bin T L. Buralarda bir yedi yüz, bir sekiz yüz, iki buçukluk yerler satıldı. Ama bundaki kalite birçoğunda yok. Ben onu net söyleyeyim. Bu arkadaşlar güzel yapmışlar. Değişik yerlerde değişken fiyatlar, ben işte buna alırım, şuna alırım diyen arkadaşlara da itibar etmeyin. bir milyon altı yüz bin T L bu evin fiyatı emsallerine göre uygundur. Gelip baktığınız zaman sizler de hak vereceksiniz. Ve mutfaktan çıkıyoruz. Çıkıyoruz, salonumuza doğru gidiyoruz. Direkt git dışarıya, şeyden, sürgülü kapıdan vur bu tarafa. Binanın dışını, binanın dışını da videonun sonuna ekleyeceğiz. Güzel bir T V ünitesi yapılmış. Güzel bir T V ünitesi yapılmış. Gergi tavanlar güzel. Yerler yine granit. Yerler yine granit. Koridorun sonunda bir tane lavabo var. Uyumlu bir plan, bir iç mimar eşliğinde muhtemelen çalışmışlar. Çünkü bunu bir normal bir inşaatçı bu görselleri yaratmaz. Denize de yürüyerek gidersiniz. Yakın olduğu denizde e, sanırsam sekiz yüz dokuz yüz metre yakınlıkta. E, yakın olduğu deniz plaj, işte Sahtur e, plajı var. Efendim söyleyeyim, Huzur sitesinin plajı var. Bura Mavişehir'le Hisar Mahallesi'nin kesiştiği yerde dedik. Sahtur Mahallesi diye Didim'de bir mahalle yok. Sahtur bir sitenin ismidir. Önünde de işte Büyük Anadolu Otel var vesaire vesaire bazı yerler var. Salonumuzda herhalde anlaşılır şekilde ifade ettik. bir milyon altı yüz bin T L. Dediğim gibi buralarda iki milyon yedi yüze de var, iki buçuğa da var. En uygun evler burada artık bir sekiz yüz elli falan kaldı. Şu anda diyebilirim en uygunu bu. Bir tane daha ileride var. Bir tane daha ileride var. O da bu paralara. Ama bunun görseline baktığınız zaman, gelip baktığınız zaman hani kıyaslama yaparsınız. Ve çelik kapımız burada. Burada mutfakta e, mutfak var. Burada mutfağa girmiştik. Salonu gösterdik. Burası da ufak da olsa bir lavabomuz var. İhtiyaç için çok güzel bir lavabomuz var sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi buradan yukarı çıkıyoruz. Buradan yukarı çıkıyoruz. Merdivenler granit. Merdiven öyle güzel yapılmış ki korkuluğa da gerek yok. Ve geldik yukarıya.
Bu odamız gayet ferah. Yerdeki parkeler itina ile yapılmış. Bunlar etli parkeler. Bazıları böyle kağıt gibi ama bunlar biraz daha iyisini yapmaya çalışmışlar. Önünde de bir tane geniş bir balkon var. Bütün hepsi elektronikli, yani elektrikli panjurlar falan. Akıllı ev diyebiliriz. Panjurları hepsi var. Yaz kış oturabileceğiniz bir konumda değerli arkadaşlar. Yaz kış rahatlıkla oturabilirsiniz burada. Ve geldik. Evet. Koridorumuz bu. Altta salon, açık mutfağımız var. Burada da bu dekoru iyi yapmışlar. Gerçek böyle etli ağaçlardan yapmışlar. Geldik ikinci odamıza. Oda iki. Evet. Bu da ikinci odamız. Kapılar panel kapı. Kapılar panel kapı değerli arkadaşlar. Kaliteli kapılar. Bu kapıların işte altı yüz olan da var. bir buçuk olan da var. Bunlar pahalı olandan takmışlar. Ve geldik üçüncü odamız. O da yine büyük. Odamız cidden büyük bir oda. Bir böyle çömelsen Ejder sana zahmet. Videonun sonunda evin dışını, bahçesini de size arz edeceğiz. Bu da ikinci odamız. Pardon, üçüncü odamız. Ve burada yine uyumlu, insan içine girince ferahlanabileceği bir atmosfer yaratmışlar burada. Yani böyle yenilikçi, böyle daha hoş renkler kullanmışlar. Evet, bu da banyomuz. Burada çamaşır makinesi ve üstte de termosifon için bir, bir dolap tasarlanmış, yapılmış. Buradan da en üste çıkıyoruz sevgili arkadaşlar. En üste çıkıyoruz. Ronay, Ro, aman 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 Ronay. Bugün bana eşlik ediyorsun Ronay dedim, az daha düşüyordum. Ve geldik geldik geldik. Değerli arkadaşlar geldik. Ee, şuraya geç babam. Bu dördüncü odamız. Dördüncü odada ebeveyn banyolu bir oda. Biraz hızlı hızlı oldu, kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi geçen bir tane villa vardı. <clears throat> Ee, bir altı yüz demişti. Biraz pazarlık yaptı adam. Sonra bir bey bu, bununla o villa arasında çelişkide kaldı. Ondan sonra demişler ilgisi yok. Aslı astarı yok. Dolayısıyla aslında insanlar evlerini insanlara verip pazarlasa da, e, pazarlamasını istese de bazen olumsuz şeyler de oluyor. Ben şimdi konuştum bu bey arkadaş, yani o fiyata inmiyor. Gelin görün, kendisiyle konuşun. Ee, Ev güzel ama sağda solda kirli bilgi görenler için ben diyorum. Yani işte bir yerde başka uygun görürseniz yani emin olun itibar etmeyin. Durum bu arkadaşlar. Bu oda cidden hoş. Burada da bir dolaplar <clears throat> yapmışlar arkadaşlar. Yani böyle giyinmeyi çok seven, kendini çok seven arkadaşlar için böyle çok güzel dolaplar yapmışlar. Askılık yerleri vesaire vesaire. Döndük. E şimdi o da giyinmek için, bu da giyinmek için. Burada bir, evet. Bu giyinmeyi bir kamufle etsin diye buraya da bir şey koymuşlar. Bir aparatif bir, bir şey koymuşlar. Ee, ne derler buna? İşte adı neyse. Buraya bir daha giyinmek için dolaplar yapmışlar. Evet, giyinme oda ayrı olmasa da salonun içinde onunla beraberdir. Yani odanın içinde onunla beraberdir. Burada da banyomuz var. Banyo yine kafa değmiyor. Böyle bir cam yapmışlar. Daha sade ve granitler çok hoş olmuş. Ama bu oda cidden çok güzel. Cidden çok güzel bir oda yani. Dördüncü odamız. Biraz daha geriye gider misin? Şuradan bir dursan. Sevgili arkadaşlar, bu da işte dördüncü odamız. Arkada giyinme için bir alan ayrılmış. Burada da bir dolaplar yapılmış. Önünde de bir teras var. Banyoyu da gösterdik. Ve geldik te- terasımızı da gösterelim size. Terasımız da bu. Terasımız da bu pergülesi yapılı. Oldukça geniş, ferah ve deforme olmasın diye böyle göz alıcı güzel taşlar yapılmış. Yarın öbür gün boya deforme olursa olmasın diye bunlar ömürlük olur. Böyle çıtalar da yapmışlar. Spotlarımız var. Üste bir mutfak da gider, gideri koymuşlar. Belki bir gün lazım olur. Bu gider de mantıklı. Çünkü teras çok geniş olduğu için bana göre fiyatı çok makul. Gelin bakın görün arkadaşlar. Mehmet'in yeri vardı burada. bir yedi yüz elli daha önce paylaşmıştım. O satıldı. Ama bu ondan daha büyük, daha ferah, nasip diyelim. Bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi evin dışını da ekleyelim. Ondan sonra iyi günler deriz. Evet arkadaşlar, bahsettiğimiz villamız bu. Villanın kuzey cephesindeyiz. Açık otoparkımız var. Evet, buradan aracınızı içeri koyabilirsiniz. Önünde de sanırsam altı metre yoldan çekme var. Ve salon bu caddeye bakıyor. Dört tarafı açık. Gel Ejder.
bir milyon altı yüz bin T L dedik. dört artı bir ayrı mutfak dedik. Yerler siyah granit. Etraf böyle çizgi şeklinde beyaz mermerlerle yapılmış. Çam ağaçları da bahçe duvarın etrafında böyle sıralı dizilmiş. Ve etrafı da gösterelim. Ha, buradan bir, bir de böyle içeriği göster. Bakın salonumuz burada. T V ünitesinin arkası da mutfak. T V ünitesinin arkası da mutfak. Geldik. Sevgili arkadaşlar, ses, ısı, deprem yönetmenliği ne varsa hepsini uygulamışlar. Dış cephe mantolama yapılmış. Su boruları bile mantolamayla bu hale gelmiş. Güzel yapmışlar. Gel babam. Salon kuzeye bakıyor, mutfak güneye bakıyor. Günün birinde isterseniz bu bu tarafta mutfak var ya, mutfağın önüne bir pergüle de yaparsınız. Bir çeşme de var burada. Evimiz bu arkadaşlar. Güvenlik kamerası var, panjurları var. Yeri denize yakın. altmış metre oturumu var muhtemelen. elli beş altmış metre, biz altmış diyelim. altmış da üstü. Bu net olarak yani altmış da üstü yüz yirmi, kırk yukarıda yüz altmış metre kapalı alanı var. Balkonlar, teraslarda sayılırsa iki yüzü zorlar sevgili arkadaşlar. Bu evi size sunduk. Saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.